Ankara, İstanbul, hatta Diyarbakır olası bir hava saldırısına karşı nasıl korunacak? Savunma Sanayi Müsteşarlığı ilk kez o olasılıklar üzerine senaryolar yazdı, video hazırladı, füze savunma sistemlerinin nasıl çalışacağını anlattı.
Ankara'ya balistik füze, İstanbul'a İHA, Diyarbakır'a seyir füzesi, Akkuyu'ya jet taarruzu. O kritik adreslere bir hava saldırısı olması durumuna karşın neler yapılacağı mercek altına alındı. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın birinci senaryosu Ankara'ya yönelik bir balistik füze saldırısı. İşte o tehdidi başkentle konuşlu uzun menzilli füze sistemi imha edecek. İkinci senaryo İstanbul'u işaret ediyor. üç yüz kilometre menzilli bir insansız hava aracı tehdidine karşın nasıl bir sistemin devrede olacağı gösteriliyor. İstanbul'a konuşlu uzun menzilli savunma sisteminin sensörleri tespit edecek İHA'yı keşif görevini yapamadan, bombasını bırakamadan yüz yirmi kilometrede vurulacak. Üçüncü senaryo Diyarbakır'a yönelik. Seyir füzesi sekizinci Anajet Üst Komutanlığı'nı hedef alıyor. iki yüz elli kilometre menzilli bir seyir füzesi ateşleniyor sınır ötesinden. Diyarbakır'daki orta menzilli Hisar O sistemi devreye giriyor ve imha ediyor füzeyi. Dördüncü senaryo Aksaz'a yönelik. Denizden füze atılıyor üsse. Bir savaş uçağı alçaktan uçarak gizlenerek geliyor. Seyir füzesi atıyor. Böyle bir saldırının tespiti ancak kısa mesafede mümkün. İşte bu durumda çok kısa menzilli sistem Korkut devreye girecek. Türkiye'nin ilk nükleer santrali de tehdit altında senaryolarda Akkuyu'ya bir jet taarruzu düzenleniyor. Açık denizden iki yüz elli kilometre öteden savaş uçağı füzeyi gönderiyor Akkuyu'yu vurmak için. Ama yerli üretim uzun menzilli hava savunma sistemiyle imha ediliyor o füze. Uzun menzilli füze savunma sistemi ihalesi Çin'le sona erdirildi. Türkiye yerli üretimden yana. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın paylaştığı o video uzun menzilli sistemlerin hangi noktalarda konuşlandırılacağının ipuçlarını da verdi.
Fransa